Merhaba arkadaşlar. Yeni sistem LGS puan hesaplama modülümüz var. Şimdi Türkçeden 20 yaptığını düşünelim net olarak. Fen, matematik 20 olsun. Diğerlerinde herhangi bir net olmasın. Bakın kaç puan veriyor? 447 puan. Yani bu güncel 2021 LGS'ye yönelik arkadaşlar hazırlanmış bir bu şekilde program. LGS okul puanı ekleniyor mu? Hayır, LGS okul puanı eklenmiyor. Bu okul puansız. LGS'de devlet M puan veriyor mu? LGS'de taban puanı denilen her sene sınavın zorluğuna göre değişen bir puan var. Yaptığınız netlere göre elde ettiğiniz puana bu puan ekleniyor. 2020'de taban puan 200 puandı. 2019'da taban puan 194'tü. 2018'de taban puan 105'ti. Tekrar netlere gelirsek, demek ki Türkçe, matematik, fenden full yapsan, yıl boyunca buna yüklensen, inkılap, din, yabancı dil yapmasan gayet güzel bir puan alabilirsin. Yüzdelik dilimin 2021 LGS'de %1,54 olur arkadaşlar. Siteyi ziyaret edip bu şekilde güncel LGS puanlarını hesap edebilirsin. Dinlediğiniz için teşekkürler, başarılar diliyorum.